Dostlar, herkese merhabalar. Çok yakın zamana kadar böyle fırtınalar kopartan bir yapay zeka modeli var. Görsel üretme aracı. İsmi Nano Banana ve o kadar iyi sonuçlar verdiği söyleniyor ki zaten Twitter'da, şurada, burada, Reddit'te falan ortalık karışmış durumda. Hop dostlar, şöyle bir araya giriyorum çünkü Google az önce Gemini içerisinden bu videonun konusu olan Nano Banana isimli bu yapay zeka modelini tüm dünyayla eş zamanlı olarak yayınladı ve paylaştı. Artık Gemini içerisinden sol üst köşeye gidip Gemini 2.5 Flash modelini seçerek sağ alttan da mesajınızı, yani promptunuzu girmeden önceki seçenekler arasından görüntüye tıklayarak istediğiniz şeyi talep edebilirsiniz. Videonun devamında Gemini 2.5 Flash içerisine gelen Nano Banana kod adlı bu yapay zekanın diğer yapay zeka modelleriyle kıyasını yapmış olacağız biz de böylece. Çok iyi karşılaştırmalar var. Diğer modellere göre ne kadar başarılı olduğunu kanıtlayan muazzam testler yaptık. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Söylentilere göre yaptığı işin kalitesi Photoshop'u falan filan tasarımcılık konularında meziyetleri zorlayacak cinsten. Çünkü normalde saatler gerektiren Photoshop işlemlerini bile birkaç kelimelik promptlarla karşılığını alabildiğiniz şeyler. Normalde nedir? İşte ChatGPT'de ya da farklı dil modellerinde siz bir görüntüyü attığınız zaman, yani referans bir görüntü varsa, kendi fotoğrafınız olabilir bu. İstediğiniz sonucu vermeye çalışır ama siz artık siz değilsinizdir. Bambaşka bir şeye dönüşürsünüz verdiği sonuçta. Ama Nano Banana'da bu yok. LMArena adındaki bu internet sitesi arkadaşlar. Bu internet sitesi bağımsız bir proje. Hiçbir şirkete bağlı değil. Birden fazla büyük dil modelini içinde barındıran, birden fazla amaçla geliştirilmiş dil modelini içinde barındıran bir platform aslında. Bu arada reklam falan filan değil. Zaten bağımsız bir proje, bağışla falan yürüyorlar yani. Projenin amacı şu. Her chatbot gibi bir sayfa açıyor size. Siz bir mesaj attığınızda ya da bir görsel üretmek istediğinizde o an rastgele 2-3 farklı modelden kullanım yaparak karşılaştırmanızı sağlıyor. Aslında hangi model diğerinden daha iyi sonuç üretiyor sonucuna ulaşmak için geliştirilen bir platform. Yani LMArena dışında Nano Banana adıyla yayınlanan bütün mobil uygulamalar, web siteleri, platformların hepsi dolandırıcı arkadaşlar. Daha doğrusu bu işin hype'ını kullanmaya çalışan dolandırıcı internet siteleri sizin paranıza pulunuza çökmeye çalışıyorlar. Sakın ola onlara girmeyin. Şimdi gelin birkaç deneme yapalım. Bu denemelerin sonucuna bakarak Nano Banana'nın ne kadar iyi olduğunu, iyi çalıştığını doğrulayacağız mı, doğrulayamayacağız mı birlikte göreceğiz artık. Şimdi biz de önümüzde LMArena üzerinden bu deneyleri yapacağız arkadaşlar. Daha önce hazırladığım birkaç deney senaryosu vardı söylediğim gibi. Ve ilk deney senaryomuz bizim fotoğraf renklendirmeler için uğraştığımız, yıllarımızı alıyordu. <laughs> Yıllarımızı yani o bilgisayar başında fotoğraf renklendirmeye çalışırken, ki uğraşanlar bilir. Çok eski dönemlerden bahsediyorum tabii. Fotoğraf renklendirirken gerçekten çok zorlanıyorduk. Tabii ki Photoshop'a gelen son yıllarda eklenen özelliklerle bu renklendirme işi biraz daha iyi bir noktaya ve otomatize noktaya taşındı. Ama onda da ufak tefek hatalar oluyordu. İşte ten renkleri birbirini tutmuyor, insanların ten renkleri farklı kalıyor ya da yanlış renklendirilen yerleri oluyordu fotoğrafların. Ama bugüne kadar yayınlanan örnekler bize gösteriyor ki Nano Banana bu konuda çok daha iyi. Şimdi LMArena sayfasını açtığınızda böyle bir arayüz sizi karşılamazsa chatbot'un üst bölümünden Battle modunu seçin arkadaşlar. Battle moduna Bizim referans olarak yüklediğimiz görsel az önce hatırlıyorsanız şu Atatürk görseliydi. Biraz yıpranmış ve eski ve renksiz bir fotoğraf. Ve ben burada hemen ChatGPT'den arka planda Türkçe bir mesaj atarak ürettirdiğim prompt'u alıyorum, kopyalıyorum ve geliyorum Nano Banana'ya yapıştırıyorum. Bakalım sonuç nasıl olacak? Nano Banana'ya inşallah denk geliriz. Denk gelmesek bile diğer yapay zeka modellerinin de sonuçlarını zaten göreceksiniz. Artık bu aşamadan sonra testlere sıçraya sıçraya devam edelim. Bir şey söyleyeyim, sonucu görüyor musun? Size ürettiyse iki seçeneği şöyle sunuyor. Asistant A ve Asistant B. Bu servisi daha önce kullananlarınız mutlaka biliyordur ama A ve B arasından hangi seçeneğin daha iyi olduğunu soruyor. İkisi de çok iyiyse bu beraberlik diyorsun. İkisi de kötüyse buna tıklıyorsun. Sağ tarafı ise right is better, sol tarafı ise left is better seçeneğine tıklıyorsun. Benim gözümde açıkçası şöyle büyütüp baktığımız zaman biraz kötü geldi. Çünkü fazlasıyla yaşlandırmış burada Atatürk'ü. Orijinalinde sanki buna daha yakın bir gençlikteydi ve her iki fotoğrafta da arkadaki figürlerin birbirine çok benzediğini görüyorsunuz. Seçiminizi yaptığınızda ufak bir uyarıda bulundu. Yukarıdaki modelin hangisi olduğunu söylüyor. Şu anda bu görselleri Flux 1 Kontext Dev ve Flux 1 Kontext Pro modelleriyle test etmiş arkadaşlar. Bu arada bu servis ücretsiz tabii ki. Gördüğünüz gibi sonuç iyi ama ben Nano Banana denk gelene kadar deneyeceğim. Bakın deneme 2'nin sonucu da şu an ekranlarınızda olduğu gibi Seedit bir Çinli model. Burada da Gemini'nin 2.0 Flash ön izleme sürümünün yaptığı sonucu renklendirmedi bile. Sadece birkaç tane restorasyon yaptı. Solda da aslında şu anda Photoshop'un renklendirme özelliğinde çalışan özelliğine benzer bir tonda renklendirdi Seedit modeli. Yani diğer modellerin ne kadar kötü olduğunu gördünüz. Zaten bu işin zirvesi de yukarıda gördüğünüz bu Flux'tu ta ki Nano Banana çıkana kadar. Şimdi Nano Banana'nın sonucu nasıl yan yana göreceğiz. Evet, soldaki Nano Banana görselini açtım zaten dostlar. Görüyorsunuz Nano Banana bu. Fikirlerinizi yorumlara yazmadan önce size göstermek istediğim detaylar var. Neden Nano Banana'nın işi daha iyi? Aslında yüksek kontrastlı ve renkli, daha doygun fotoğraflar gördüğümüzde ya da görseller gördüğümüzde daha iyi olduğu izlenimine kapılıyoruz. Ama yaklaşıp baktığımız zaman Atatürk'ün yüzündeki dokuların burada değiştirildiğini fark edebilirsiniz. Sağ tarafındaki ve sol tarafındaki beyefendinin yüzünün yapay zeka tarafından üretildiği ve biraz pastel bir dokuya sahip olduğu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Dönüp Nano Banana'ya tekrar baktığımızda orijinaline sadık bir fotoğraf restorasyonu görüyoruz burada. Dokular yeniden elden geçirilmemiş. Netleştirilmesi için fotoğraf orijinalinden dışarıya taşınmamış. Elimizdeki örnek çok daha kaliteli bir örnek. Ten renkleri arasındaki farklılıklar çok az. Aslına uygun takım elbise, üzerindeki gölgeler ya da arkadaki beyefendinin kıyafeti üstünde yukarıya doğru azalan gölge miktarı fotoğrafın aslına daha uygun ve o katmanlar arası ilişkiyi çok daha net bir şekilde bu fotoğrafta görmeniz mümkün. Ufak bir kusur, Atatürk'ün gözlük camları arasındaki renkler farklı olarak yansımış. Belki bu kadar kusuru da kabul edeceğiz. Şimdi sıradaki teste geçelim. Giderek işi zorlaştıracağız, merak etmeyin. Evet, sıradaki teste geçiyorum direkt. Sıradaki testimizde de şöyle aşırı yıpranmış bir eski fotoğraf var. Kimindir bilmiyorum. Umarım torunları mutlulukla yaşıyordur yani bu hayatı. Şöyle bir kaydedelim. Test 2 olarak kaydediyorum bunu da. Şöyle test 2 görselini yüklüyorum ve birebir aynı promptu kullanacağım. Bana uygun bir çıktı verebilecek mi bakacağız. Gönderiyorum. Bunlardan hiçbirisi Nano Banana değil bir kere arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Var mısın?
Bence de değil ama ya da bir dakika ya. Bir olabilir.
Yani şimdi biri bilmiyorum, bak burada hanımefendinin yüzündeki ve bebeğin yüzündeki katlama izi ama bir fotoğraf olarak, fotoğrafın fotoğrafı olarak restore etmiş bunu.
Biri tarayıcıya sokup çıkartmış. <laughs> Hani bir...
<laughs> Öyle öyle, kesinlikle öyle. Ama burada bak netlik alanı bile var. Kadının saçları biraz netlik dışına düşmüş. Bebeğin saçlarını konumlandırmış ama yine de bir yapay zeka etkisi oldu. Az önce restore edilen fotoğraflardan da anlaşılacağı üzere belli. Bak ne kadar yumuşatmış, görüyor musunuz? Pastelize bir etki var. Bu zaten yapay zeka görsel üretim araçlarının en büyük problemi. Bu bence yine Flux. Tabii ki ikisi arasında sağ taraftaki daha iyi. Flux dedim, Flux çıktı ama
Ben dedim.
Nano Banana patates. Bu daha mı iyi? Yorumlara bence takipçilerimiz yazsın. Ya orası öyle.
Bence daha doğal.
Az önceki karşılaştırmadaki gerçekler burada da geçerli. Mesela kadının yüzüne tekrar baktığımızda ne görüyorsun?
Bir tık yumuşaklık ama
Ama pastelize bir etki yok tabii ki.
işte hafif bir gram var zaten.
Sadece ben artık o kadar çok Nano Banana örneği gördüm ki internette videoyu çekmeden önce bu kağıt izini, katlama izini de yok etmesini bekledim. Ama bize aslında ne vermiş biliyor musun? Fotoğrafın fotoğrafını yenilenmiş olarak vermiş. Sonraki çalışmaya geçebiliriz. Şimdi sıradaki testimiz de böyle biraz daha aslında Behance'tan bir tane bulduğum bir sanatçının ürettiği Spider-Man wireframe görseli. Bu wireframe ile ilgili yanına hangi kelimeyi koyarsanız koyun karşınıza çıkacak görseller 3 boyutlu modellerin bu çizgilerle ifade edilmiş versiyonlarıdır. Bunlar genelde işte 3D modellemeler sırasında vesaire kullanılır. Ama aslında üreteceğiniz o karakterin dokusunu bilgisayar hafızasında canlandırmanıza yarayan bir görseldir. Benim yapacağım şey bu testte bu wireframe'e bağlı kalarak birebir ne kadar sonuca yakın ve buradaki keskinliğe yakın sonuçlar elde edebileceğimizi test etmek aslında. Bakın burada işte her bir detayı aslında kıyafetin bu wireframe'e işlenmiş. Gözlük çerçeveleri olsun, önündeki örümcek sembolü olsun, kıyafetteki kalın siyah çizgiler ya da bel kemerlerindeki kabartma olması gereken detaylar işlenmiş durumda. Bakın bileğindeki şu ağ fırlatıcılar ya da bel kemerinin öteki tarafındaki bu çıkıntıları bakalım algılayıp yapabilecek mi? ChatGPT'den ürettiğim İngilizce promptu yapıştırıyorum. Wireframe test görselimle beraber LM Arena'daki Battle modunda çalıştırıyorum görsel üretim varyasyonlarını. <laughs> Abi sağdaki hiç bu dünyada yok ya. <laughs> Giga Chat eklemiş.
<laughs> Bu nedir? Mutfak önlüğü gibi. Kostümü ikiye bölmüş, karıştırmış yani aklı karışmış. Wireframe'i görünce zaten çoğu yapay zekanın aklı karışıyor. Yani iyi bir test fırsatı sunuyor aslında ama soldaki görsel hiç öyle değil. Bayağı iyi gözüküyor ama uzaktan. Ağlar karışmış birbirine. Örümcek logosu karışmış. Bilekteki ağ atıcı yok olmuş. Yani modelde ne varsa bütün detaylar kaybolmuş. Bu kesinlikle bizim istediğimiz modellerden değil. O yüzden ben ikisi de kötü diyorum. Aslında soldaki iyi olabilir. Uzaktan bakınca davulun sesi hoş geliyor çünkü. Ya da görüntüsü mü demeliyim bilmiyorum. Neymiş? Flux Kontext Dev'miş bak, az önce çok sevdiğimiz model burada patladı. Yine Nano Banana denk gelene kadar devam. Ve sonuçlar geldi. 1, 2, 3, 4 ve 5. denemenin sonucunda Nano Banana'dan bir çıktı almayı başardık arkadaşlar. Ve hani böyle baştan bakalım, bakın. Diğer sonuçlara bir bakın. Diğer modeller neler yapmış görelim. Gemini 2.0 Flash ön izleme modu zaten masada yok. Kalksın gitsin. Qwen bu konuda en iyilerden birisi ama detaylara bakınca kayboluyorsunuz. Mermerden bir heykele dönüştürdü bunu neredeyse. Ve kıyafetteki detayları kafasına göre uydurdu bir noktadan sonra. <laughs> Çok komik bir şey ya. Bu ne abi? <laughs> Bu CD'yi kim geliştirdi Allah aşkına abi? Yani insanların emeğiyle dalga geçmek istemiyorum ama her baktığımda güleceğim bir meme fotoğrafı çıkmış abi burada. Var ya bir tane Spodorman. Devam edelim, sağ tarafta Flux görüyoruz yine. Flux da fena değil ama öyle hafif bir şey var sanki. Kumlanma var fotoğrafta. Devam edelim ve en son Nano Banana'dan önce diğer sonuca bir bakalım. Yine Flux bir Kontext Developer modelinin sonucunu görüyorsunuz. Yine böyle istenen şeye birazcık yakın gibi ama renklendirme konusunda bir detay vermemiş olmamıza rağmen biz renklendirme ile ilgili sonuç bekliyorduk. Bakın Nano Banana nasıl yapmış bunu. Şimdi öncelikle ağ detaylarını olabildiğince koruduğunu ve bunu o wireframe'le ara ara karıştırdığını görüyoruz. Yani bugüne kadarki en iyi modelde bile böyle hatalar var ama göz detayı güzel, örümcek ambleminin detayı güzel. Bel kemerine baktığımız zaman bel kemerindeki detayları korumuş. Yani modelde ne varsa onu kullanmış. Yine bilekteki bu ağ fırlatıcıların modellemelerini yapmaya çalışmış ve wireframe testinden zaten diğer örnekleri de gördünüz. Bence en iyi geçen yine Nano Banana oldu. Sadece yarı yarıya yapmasaymış daha iyi olurmuş ama modelin Spider-Man modeli olduğunu anlayıp wireframe dışında bir renklendirme istemememize rağmen renkleri de doğru tercih ettiğini, en azından orijinaline yakın şekilde tercih ettiğini görebilirsiniz. Sıradaki teste geçelim. Geçtiğimiz aylarda yaptığım bir kapak var burada arkadaşlar. Bir YouTube video kapağıydı. Zaten bayağı amatörce bir kapak. Baktığınız zaman detaylarda kaybolmanız mümkün. İşte saçların arasındaki kırmızı renklerin korunması, yazının, elin montajı falan filan aslında tartışılacak yönü çok fazla. Her neyse, bu kapağı atıp yazıyı silmesini bir insan figürü olarak sağda, işte solda daha doğrusu ben varım. Beni tek başına bırakmasını isteyeceğim. Daha sonra bize attığı fotoğrafı tekrar kendisine atarak deneysel bir süreç yönetmeye çalışacağız aslında. İlkini yapsın da bana yeterli zaten. ChatGPT'ye gelip sordum ki işte karmaşık bir görseldeki insan dışındaki her şeyin temizlenmesini sağlayacak bir prompt ver dedim. Bakalım ne verecek. Zaten ne vereceği sürpriz değil de ihtiyacım olan promptu verdi. Böylece ChatGPT'den nasıl pratik şekilde prompt alabileceğinizi de gösterdim. Sonuçlara bak abi. Bu zaten olayı hiç anlamamış. Doğrudan arka planı kaldırmış. Bu istediğimiz bir sonuç değil. Ama bu istediğimize çok yakın. Yani bu kapaktaki benim bayağı biraz keskinliği arttırılmış şekilde. O yüzden şimdilik oyum sağ tarafa ama bence hiçbirisi Nano Banana değil derken bize geldi. Şimdi elimizde böyle bir fotoğraf var artık. Yani biz kapaktan kendimizi çıkartabildik. Resmi farklı kaydet diyeceğim. Kapak 2 olarak kaydedeceğim. Ve bu fotoğrafta bize neler yapması istediğini söyleyeceğim. Flux'un bir çıktısını alıyoruz ama olsun. Sonuçta Nano Banana'ya ulaşmak amacımız bizim. Flux bunu yaptıysa, işimizi gördüyse okeydir bizim için. Geçerlidir yani. Şimdi Nano Banana denk gelene kadar bu fotoğrafa ışık eklenmesini isteyeceğim. Farklı kaynaklardan farklı renklerde dokuları ve kontürleri belli edecek YouTuber'ların kapaklarından alışık olduğunuz o ışıkları eklemesini isteyeceğim. Şimdi ChatGPT'den de şöyle bir prompt istedim. YouTube kapaklarında uygulanan o abartılı kontur ışıklarını mavi ve kırmızı renklerde bir fotoğraftaki insan figürüne uygulamamı sağlayacak bir prompt ver dedim. Bakalım abartılı neon kontur ışık efektlerini. Bakın ben neon kontur bilmek zorunda falan filan da değilim aslında bu yapay zekaları kullanırken. Gördüğünüz gibi ChatGPT basit promptlar almak için de oldukça sizin düşünme sürenizi kısaltıyor. Böyle böyle bir gün hiç düşünmeyen bir insana dönüşebilirsin. <laughs> Sonumuz oraya doğru gidiyor gördüğün gibi yani. Şimdi tasarımcıları bitirdiler, yazılımcıları bitirdiler. Biz de böyle deyince junior'lık falan bitti deyince linç yemişiz geçen gün. Oğlum yani bundan 2 sene önce 5 tane junior çalıştırıyorsan bugün bir tane junior çalıştırıyorsun. O junior'ı da zaten böyle kırk yararak seçiyorsun. Çok da zıpkın bir böyle cevval bir şey olması gerekiyor. Allah'ım sonuçlara bak. Hayda.
Tamam, bir ilk olan. İlk olan kesinlikle banana.
Yani konturları abartmış yeni sonuç. İkinci sonuç yine dramatize etmiş ama ikisi arasından kesinlikle arka planın koyu olması şartıyla biri seçerdim. Burada benim biraz daha açık <laughs> renkli olmam şartıyla ikiyi seçerdim. İkisinden birisini de seçmek istemiyorum. It's a tie. Bunlar beraberlik diyorum. Bakalım hangi? Nano Banana dediğin gibi sol. <laughs> Sen bu tahmin oyununu çözdün oğlum. Sen çözdün bu işi.
Ya ben onun karakterini çözdüm yüksek ihtimalle.
Bu arada prompt da hatalı olabilir. Yani hani sonuçta ChatGPT'den alıp yapıştırdık hemen. Konturlar haricinde bence saçlara, sakallara ya da kıyafetin üstüne düşürdüğü ışıklar açısından da çok başarılı. Yani Photoshop'ta bu işi yapmaya çalışsan 1 dakika falan filan sürüyor. 1,5 dakika sürüyor. Ve ayrıca zaten bunu 1-1,5 dakikada yapman için bugüne kadar 700 bin kere falan bunu uygulamış birisi olman lazım. Şu an hiçbir bilgin olmadan ChatGPT'ye ne anlatacağımı bile bilmeden aldığım promptla bu sonuca uğraştım. Varın siz düşünün. İşte bu görseli at, ChatGPT'ye gönder ya bana bu kenarlarına çizgiler ekledi falan filan, bunların olmasını istemiyorum de. Prompt'u ona göre düzenlesin. Öyle at. Yapar yani sonuçta. Şimdi yapacağımız test de şu. Artık iyice kompleks hale gelen bu fotoğraftan yola çıkarak bu kişiye ait, yani bana ait bir vesikalık fotoğraf üretmesini isteyeceğim. Pasaportta kullanabilecek kadar iyi bir fotoğraf üretmesini isteyeceğim. Bakalım aslıma ne kadar <laughs> sadık kalacak.
ChatGPT'den bu vesikalık için şöyle bir prompt talep ettim. Karışık ışık ve renk dokularına sahip bir fotoğraftaki insanın pasaport ve vize başvurularında bile kullanılabilecek vesikalık fotoğrafını oluşturmamı sağlayacak bir prompt ver dedim. Hemen bana gönderdi. İşte vesikalık fotoğrafta böyle vize işlemlerinde, resmi işlemlerde kullanılacak vesikalık fotoğraflarda ne olması gerekiyorsa promptta anlattı. Ben bunları ayrı ayrı düşünmek zorunda kalmadım ve yine tembelleşerek <laughs> dönüyorum. Promptu buraya yapıştırıyorum ve Nano Banana çıktısı olan 3. kapağımı buraya yüklüyorum. Bakalım bu renkli aydınlatılmış ışıklı fotoğraftan bir vesikalık üretebilecek mi? Herhangi bir yapay zeka, tabii ki hedefimiz Nano Banana. İkisi de değil ama sağdakini <laughs>
Red yedin.
yani acılar içinde bakmışım. Mesela Almanya çok duygusuz bir fotoğraf ister her zaman. Bak çenemi, ağzımı falan korumuş ama gözlerim niye benim buz devri Sid'e benziyor bu fotoğrafta? İkisi de istemediğim gibi olduğu için ikisi de değil dedim. Bakalım hangi modeller. Zaten hiç masada olmayan <laughs> Sid'le devam etmiş ve Flux 1 Kontext Pro hiç anlamamış bizi. Sen şaka yapıyorsun. Abi sağdakine bakar mısın ya? Sanki bir 10 sene genç halim ama bugünkü saç ve sakal koşullarına sahip. <laughs> Sondaki ne abi, nerd. <laughs> Şey var ya, 9gag mimleri, ona benziyor. Burada ikisi arasında kesinlikle sağdaki ama modelleri merak ettim. Nano Banana.
Harbi mi?
Nano Banana ama abi baksana yani bir benle yan yana koy ya da gerçekten buraya vesikalımı.
Aa.
<laughs> Abi çok felaket. Bak fotoğraftan ağzımı, duruşumu, sakallarımı düzeltip hatta yüzümdeki, yanaklarımdaki simetri hatasını falan filan da koruyarak orijinaline çok sadık bir şey yapmış. Kaşlarımı indirmiş oğlum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hafif bir kızgınlık, yine bir kırıklık var ama belki de onu bir parçam sandı. En azından orijinaline sadık bir sonuç elde ettiğini görüyoruz. Nano Banana geliyor baba. Bitirecek bu işleri. Evet dostlar, sıradaki testimiz ekranda görmüş olduğunuz fotoğraftan birini kaldırmak. Ama nasıl kaldırmak biliyor musunuz? Sadece o kişinin ismini vererek kaldırmak. Hemen deneyelim. Görselimizi yüklüyoruz ve delete Elon Musk yazalım. Bakalım Elon Musk'ı tanıyıp silecek mi? Aha. Geldi. İkisi de değil. <laughs> Elon Musk'ı sildim. Ortadan Jeff Bezos'u yok etmiş. Yalnız fotoğrafın orijinalinin korunması beni gerçekten ürküttü. Bu biliyor musun Nano Banana olabilir. Yanlış anlamış olabilir kişiyi. Buradan silinen kimseyi görmüyorum aslında. Ama ikisi de olmadığı için ikisi de değil. Bak insan kaldırmış. Nano Banana'ymış sağdaki. Hiçbir şey yapmadı. Bu testten geçemedi. Pek çok farklı varyasyonunu gördüm. Ama Nano Banana kaldıramamış. Elon Musk'ı olaya bakar mısın ya? Tamam aslını bozmamış hiçbir şekilde ama Elon Musk'ı değiştirmiş. Yani silmemiş ama değiştirmiş. Bu testten geçemedi. Bir kere yeterli bence. Şimdi sıradaki testimizde kıyafet değiştirme testi arkadaşlar. Şurada ekranda gördüğünüz Sydney Sweeney ablamızın bir kot reklamı çok konuşuldu son zamanlarda, biliyorsunuzdur belki. Onun görselini kaydettik ve bu görseldeki kıyafeti ortaçağ kıyafetine dönüştürmeye çalışacağım. Hadi bakalım.
Bir şey isteyebilir miyim?
Evet.
Yanına da semaver.
Yanına semaver.
Evet, çay semaveri.
Yanına da çay semaveri koysun. Hadi bakalım.
Anlayabilecek mi? Ben onu merak ediyorum.
Sydney Sweeney bacımız oldu. <laughs> Devam edelim abi. Bakalım çıkacak mı? <laughs> Oğlum bu soldaki Hürrem Sultan değil mi bu?
Abi tamam.
<laughs> Muhteşem yüz.
Sağdaki zaten banana.
<laughs> Bak orta yüzyıl, orta yüzyıl.
Orta yüzyıl, evet.
Orta çağ kekosu. <laughs> Ablam. <laughs> Kekoların <laughs> İlk keko annesi.
Orta çağdaki bucalı.
Ama bak semaveri yapmış. Alaaddin'in sihirli lambası gibi. Bilmiyorum artık. Bu şeye de benziyor. İbrik mi diyorlar?
Evet.
Ubruk mu? Öyle bir şeye benziyor. Yalnız bu ne?
Bu banana zaten.
İnanamıyorum ya. Tabii ki de sağ daha iyi. Solda ne yaptın abi sen öyle onu? Sol Qwen, Nano Banana yine harikalar yarattı. Hatta biz bir kere daha bu görseli deneyelim. Bu sefer de ne yapacağız biliyor musunuz? Spider-Man animasyon serisinde Gwen Stacy diye bir karakter var. Sydney Sweeney zaten o role çok yakıştırılıyor. Biraz da geek tayfa bilgisi. Bakalım ne olacak? Yine promptunu tabii ki ChatGPT'den alacağım. Şöyle bir şey istedim ChatGPT'den. Bu sefer Sydney Sweeney ablamızın giydiği kot takım kıyafetini Spider-Man Spider-Verse evrenindeki Gwen Stacy'nin giydiği kıyafetle değiştirmesini istedim. Çünkü zaten bildiğim kadarıyla kendisi öyle bir role mi ne hazırlanıyormuş bilmiyorum. Arada görüyorum Twitter'da, sinema sayfalarında paylaşıyorlar clickbait bilgileri böyle. Ama bir deneyelim bakalım neler yapacak. Şimdi promptu biraz elden geçirdik. Orijinaline daha sadık ama bu sefer de gerçekçi bir görsel üretmesi için. Hadi canım. Sağ taraf <laughs> bu ne oğlum? Bunu iptal et yani. Soldaki yine banana bence de.
Evet.
Abi inanamıyorum ya. Tabii ki left is better.
Bir şey diyeceğim. Babet mi?
Evet, zaten karakter babet giyiyor.
Aa, bilmiyordum.
Balerin aynı zamanda o Spider-Man evreninde.
Ha.
Kostümünde babet var. Bayağı orijinalini korumuş ama Seedit 3.0. Bak ne kadar şaşırttı bizi. Bu böyle yaptıysa Nano Banana ne yapar çok merak ediyorum. Deneyeceğim. Nano Banana'ya gel bak bir de. Orijinal Örümcek Adam kostümündeki detaylar Spider-Gwen'in kostümünde de var. Bilen bilir. Animasyon filmindeki kostümü neredeyse birebir oranda aktardığını görüyoruz burada. Bir göğüsteki armadan emin olamadım. Orijinalde var mıydı yok muydu ama bütün detaylarına kadar her şeyi orijinaline sadık kalarak düzenlemiş. İnanılmaz bir sonuç kesinlikle. Devam edelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Sıradaki teste geçelim. Şimdi önümüzde bir başka Spider-Man kahramanlarından, karakterlerinden, oyuncularından, aktrislerinden Emma Stone'un bir fotoğrafı var. Burada bir portre fotoğrafı görüyoruz. Gülümseme var yüzünde. Şimdi bunu atıp yapay zekadan şunu isteyeceğiz. Farklı yüz ifadelerini taklit etsin. Bunu yaparken de orijinal resmi ortaya koysun ve 4 farklı ifadeyi çevresine yerleştirsin. Aha, bir şey merak ediyorum. Bu zaten bu ne abi? Bunu istemiyorum. Bir şey diyeceğim. Bu fotoğraftaki bayağı Emma Stone ha. Ortadaki çok benziyor. Ben bu arada 4 tane farklı ifade şey yaptım. İkisi arasında sağdaki biraz da andırdığı için onu seçtim ama bakacağım model hangisi. Nano Banana.
Harbi mi?
Bayağı benziyor ya. Yani tamam, istediğimiz sayıda ve prompta uygun bir çıktı değil ama yüz hatları son derece benzer. Ya şu ifadede biraz sıkıntı var. Şu bayağı, bu da öyle, şu da öyle. Yüz hatlarıyla epey bir Emma Stone yani. Nano Banana direkt verdi sonucu. Yani soldaki Qwen görüyorsunuz.
Aynen.
<laughs> Bak şimdi sonraki testte şu.
Ekranda saçma sapan bir görüntü var. Bunun ne olduğunu merak edenler olacaktır. Bu texture mapping arkadaşlar. Bir insan başının, yüz bölgesinin. Ya şimdi dünya haritalarında böyle Mercator ölçeği ya da projeksiyonu denen bir olay var. Gördüğünüz görsel de aslında ona benziyor arkadaşlar. Yani insan yüzü bildiğiniz gibi düz bir düzlemde değil. Düze yayınca da böyle bir görüntü elde ediyorsunuz. Bizim isteyeceğimiz şey bunu normal bir baş fotoğrafı haline getirmesi. Bu görselden referans alarak. Tabii ki ne bekleyeceğiz? Bu görseldeki bazı detayları korumasını isteyeceğiz. Örneğin dudaktaki piercing, iki göz ortasında burunun tam böyle kafayla birleştiği noktadaki bozulmalar. Buradaki görüyorsunuz işte iz var bir tane. Tokaların korunmasını bekleyeceğiz eğer gösterecekse. Saçların toplu olduğunu anlayabiliyorsunuz zaten. Hemen şöyle kopyalıyorum, dönüyorum, Nano Banana'ya yapıştırıyorum. Şöyle bir prompt girdim. Bu tekstür maplenmiş, yani tekstür haritası çıkartılmış yüzün realistik bir fotoğrafını üret. Aa geldi.
Aa.
Aa sen şaka yapıyorsun ya zaten. <laughs>
Dünden bugüne geldik.
Yani abi ne bu ya Allah aşkına. Tabii ki de bu ikisi arasında sağ. Bir şey diyeceğim, alttaki web sitesi ismini bile korumuşlar her iki modelde de. Tabii ki right is better. Ve Nano Banana'nın sonucu, yani soldaki neymiş ona bakalım. Soldaki de Nano Banana'dan videoda birkaç kere söyledim. Önce en geçerli modellerden birisiydi. Flux 1 Kontext Dev patladı bu testte ama Nano Banana gördüğünüz gibi zaten iki görseli de yan yana baktığınız zaman burada epey topladı. Burundaki iz, piercing, kaşların yönleri, tokalar, saçların topluluğu. Tabii ki topluluktan sonraki iki taraftaki tokayı da tahmin etmiş ama aslında bu saçlar ortadan birleştirilmiş tek topuz bence. Çünkü bu tip tekstür mappinglerde net başladığı yerle bittiği yer birleşir başın arkasında. Dolayısıyla bu fotoğrafta aslında bu resimde tek topuz olması gerekiyordu. Ama burada iki tane eklemiş ve üst bölgede bir topuz olmasına rağmen burada sağ alt tarafa ve sol alt tarafa iki tane saç topladığını görüyoruz. Ama genel olarak yüzü derleyip toparlaması konusunda epey başarılı bir noktaya ulaşmış. Evet dostlar, Nano Banana test videomuzun sonuna geldik. Google zaten böyle bir modelin resmileştiğini açıkladı ve uygulamalarına gelince ya da harici bir uygulama olarak yayınlarsa duyuracaktır. Şimdilik kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.